Merhaba kitap sever dostlar. Size Lisa Gardner'ın Saklambaç adlı kitabından bahsedeceğim biraz, olay örgüsünden. Şimdi Granger ailesi var. Leslie Granger, bu sefer panoya koymadım. Russell Granger ve Annabel Granger. Romanda öykü bunlarla birlikte başlıyor. Bunlar şeyden şüpheleniyorlar böyle bir mahallede sapık var. Özellikle çocukları kaçırıyor. Bu babaları Russell Granger, böyle pimpirikli MIT'de profesör. Profesör mü artık yani öğretim görevlisi diyeyim de artık doçent midir, profesör müdür şeyini hatırlamıyorum kitapta. Kızı Annabel Granger'ı korumak için sürekli böyle yer değiştiriyorlar. Bir şehirden bir şehire ve isim değiştiriyorlar. İşte iş değiştiriyor. Annesi gece ev hanımı, daha önceden hemşireymiş. Ev hanımı işte bu geziyorlar falan sürekli. Neyse işte daha sonra annesi ilaç alıp intihar ediyor. Babasına da birkaç yıl sonra araba çarpıyor. Tabii bu isimlerle şey olmuyor artık hangi isimle şimdi sahte isimler olduğu için de bunları gömmüyorlar. Kendilerini yakıyorlar işte. Küllerini savuruyor. Annabel kalıyor tek başına. Daha sonra Annabel işte ama tabii ki hep korumalı. Bu kaçmadan ötürü psikolojikman hep böyle biri takip ediyor. Babası bu şekilde yetiştiriyor onu. Hani çocukken aslında gerçekten bir peşinde birisi var, takip ediyor ama hani çocuk olduğu için haberi yok. Gene de biri var mıydı yok muydu acaba babam psikolojik sıkıntısı mı vardı diye bize devam ediyor. İşte kendi çapında birkaç iş yapıyor. Geçini bir köpeği var. Bir de en iyi dostu bizim burada kargocu Ben. Benji ismi. Kargocu. İşte, terzilik yapıyor. Kumaş işte gönderiyor. Hep Benji ile yani bütün muhabbeti köpek, bir köpeği var onunla, bir de kargocu Ben dışarıdan muhabbeti de. Daha sonra bir akıl hastanesinin bahçesinde bir çukur buluyorlar. Çukur derken bayağı da geniş böyle mağara gibi bir şey. Orada birkaç tane kızın böyle öldürülmüş, poşete konmuş, böyle mumyalanmış şekilde. Cesetleri bulunca iki dedektifimiz var. Dee Dee Warren ve Bobby Dodge ya da Bobby Dodge artık telaffuzu nasılsa. Bunlar olayla ilgileniyorlar. Catherine Gagnon var. Bu da daha önce kaçırılmış çocukken Richard Umbrio tarafından. Daha sonra tabii bu adam öldürülüyor. Ama bu Dory Patricelli ve birkaç kızın daha öldürüldüğü zamanlarda bu adam hapiste. Yani bu kadını çocukken kaçıranlarla Dory Patricelli ve diğer kızları kaçıranlar aynı kişi olamaz hani mantıken. Ya bir taklitçi, hani polis de bunun üstünde duruyor ya da farklı bağlantı var diyor. Hani cezaevindeyken acaba diyor bu Richard Umbrio'yu ziyaret eden biri ondan mı etkilendi ya da bir ortağı mı vardı acaba? Hani bu yakalandı öbürü devam mı ediyor? Sorgulama bu şekilde gidiyor. Şimdi diğer bu akıl hastanesinin bahçesindeki kızlardan Dory Patricelli ismi, hani diğerlerinin ismi zaten geçmiyor. Neden bu kızın ismini duruyoruz? Çünkü bu Annabel Granger'ın çocukluk arkadaşı. Bunlar ilk daha bu olaylar başladığı zaman hani bu Annabel'in peşinde bir sapığın dadanması döneminde bunlar komşu çocukluk arkadaşı ve bu Dory Patricelli'nin üstünden Annabelle'in kolyesi çıkıyor. O yüzden acaba Annabelle'in peşinde olan birisi o zannetti kolyesinden ötürü deyip onu mu öldürdü diye Annabelle bir suçluluk diyor. O da soruşturmaya dahil oluyor. Gidiyor diyor ki polise ben Annabelle Granger'ım diyor. Böyle böyle diyor, hani bu olaylar benimle bağlantılı olabilir diyor. Tabii polis şüpheleniyor kimdir ne değildir. Neyse o da dahil oluyor. Şimdi şöyle ekipten özellikle Dee Dee Warren'ı şöyle alalım. Dee Dee Warren sen üstte geç. Bobby ve Annabelle böyle birlikte bir ikili oluyorlar. Her yere birlikte gidiyorlar. Daha sonra bu Boston'daki akıl hastanesine Annabelle beni de götürün diyor. Götürürseniz ben hani daha fazla size ben de yardımcı olmaya çalışırım ama hani win-win diyor, yani kazan kazan. Siz bana bir şey verin, ben size bir şey vereyim diyor. Onları da götürüyorlar. Daha sonra oraya Charlie Marvin diye birisi geliyor. Diyor ki ben diyor daha önceden burada çalıştım. Şimdi toplum gönüllüsü olarak yardım ediyorum. Burada diyor Christopher Eola diye birisi vardı diyor. Ben o zaman hastaydı diyor. Ben bu adamdan şüpheleniyorum diyor. Hem güçlüydü diyor hem tehlikeliydi falan diyor böyle. Hani her şeyi yapabilecek tipte birisiydi diyor. Polis buna dikkat ediyor. Bu sefer bunu da araştırmaya başlıyorlar. Acaba diyor Richard Umbrio bu muydu? İkisi mi bağlantılıydı diye Catherine Gagnon'la görüşüyorlar. Catherine Gagnon soruşturma devam ederken ortaya şu çıkıyor. Meğerse Annabelle Granger'ın babası yani Russell Granger meğerse Catherine Gagnon hastanedeyken hani saldırıdan kurtulduğunda onunla bir ajanmış gibi görüşmeye gitmiş. Halbuki ajan değil. Elindeki bir resim varmış, onu göstermiş. Sana saldıran kişi bu muydu diye. Catherine Gagnon da hayır o değildi diyor. Ama birkaç ısrar ediyor. Bir kere daha gelmiş. Bu sefer polisler Russell Granger'dan yani Annabelle Granger'ın babasından şüpheleniyorlar. Acaba diyor ki hani bu saldırıdan gidiyor kendini FBI ajanı diye tanıtıyor. Hani işin içinde bağlantım var diye. Kargocu Ben işte daha sonra Annabelle'in evine bir hediye paketi bırakılıyor. Tekrar çocukluğundaki gibi. Yani diyor ki tamam sapık bunun evini tekrar tespit etti. Hani Annabelle'in peşine yeniden döndü. Bu kargocu Ben de gelip polisleri falan görünce bir şey mi oldu diyor. Tamam diyor ben kargocuyum zaten bütün mahalleyi geziyorum diyor. Hani göz kulak olurum diyor. Mahallede böyle garip biri var mı hani gezerken tanımadık biri diye. Charlie Marvin de sürekli Annabelle'le ilgileniyor. Şimdi insan hani kargocu benden şüphelenmedim açıkçası Charlie Marvin'den şüphelendim. Çünkü her yerde böyle Annabelle'in parkta karşısına çıkıyor. Burada ne yapıyorsun diyor. Ben pederim ya diyor. Gönüllü yardımda çalışıyorum. Kimsesizlere yemek veriyorum falan bilmem ne. Ama her yerde karşısına çıkıyor. Şimdi Annabelle de bundan şüpheleniyor. Bir gün Annabelle Bodrum'dayken bu Charlie Marvin birden karşısına dikiliyor. Aha diyorsun tamam. Sapık bu. Hani yaşı tam tutmuyor ama bayağı da yaşlı böyle. Gene de. Hani o olabilir diyorsun. Tam böyle evde bir boğuşma falan. Annabelle biraz böyle Charlie Marvin'i tartaklıyor. O sıra kargocu Ben yetişiyor. Ben diyor yardım et diyor. Köpeğini de bıçaklıyor bu arada Charlie Marvin. Köpeğim diyor yaralandı diyor. Onu kurtarmam lazım diyor. O benim diyor ben. Aa diyorsun. Meğerse Annabelle'in peşindeki kişi kargocu Ben'miş, yani Benji. Düşünsenize, Annabelle'le görüşen zaten tek kişi, onun peşinde olan da zaten buymuş. Ve bu ilişkiden memnun olduğu için ses çıkarmıyor. Ve işin garip yanı, meğerse bu kargocu Ben de adını değiştirmiş. Meğerse bu Annabelle'in gerçekte amcası olan Tommy Grayson'mış. Daha sonra olay ortaya çıkıyor. Aslında şöyleymiş yani, Russell Granger gerçek ismi pardon, Russell Granger'ın gerçek ismi Roger Grayson'mış. Daha sonra eşinin ismi işte Leslie Granger'ın ismi Lucy Grayson'mış. Annabelle Granger'ın ismi de Amy Mary Grayson'mış. Tommy Grayson da amcası ve o da amcası kargocu Ben olmuş. Ve daha garip bir garip yanda hani Charlie Marvin ilk saldırdı, pederim diyordu. Boston Akıl Hastanesi'nde Christopher Eola diye biri vardı. Meğerse Charlie Marvin de Christopher Eola'ymış. Yani bu aslında Tommy Grayson'ın taklitçisi Christopher Eola'ymış. O adını değiştirmiş. Charlie Marvin olmuş, toplum hizmeti, hem de yakalanmıyor bu şekilde. Bu da sapıklık yapıp insanları öldürüyor. <clears throat> Ama esasında Tommy Grayson yani kargocu Ben'i taklit ediyor. Kargocu Ben ise Annabelle Granger'ın peşinde. Aslında o şey değil. Sadece Annabelle'i istiyor. Ama onun yokta devam ediyor ve onu bulduktan sonra şeyi bırakıyor. Başkalarını öldürmüyor. Sadece onun peşinde. Bu da saldırınca diyor ki o benimdi diyor. Sen nasıl zarar verirsin diyor. Kargocu Ben yani Tommy Grayson, Charlie Marvin yani Christopher Eola'yı orada öldürüyor. Daha sonra işte polisler geliyor. Onlar da Ben'i yakalıyorlar. Annabelle böylece kurtuluyor. Sonra Bobby'yle işte evleniyorlar mı artık ne yapıyorlarsa bu ikisi bir de köpeği mutlu son. Şimdi kitap hakkındaki fikirlerimi söyleyeyim. Kitabı beğendim mi? Kitabı beğendim. Ama şöyle baştaki 100 sayfa civarı da açıkçası aşırı derecede sıkılıyorsunuz. Yani bıraksam mı dediğim de oldu ama başlayıp da hiçbir zaman yarım bırakmadım bir kitap. Öyle de böyle bitirdim. Polisiye olduğu için de bitirmek istedim. Çünkü polisiye benim en sevdiğim türlerden birisi. Ama bu işte sürpriz üstüne sürpriz, özellikle sonlarda işte onun o çıkması, Tommy Grayson Benji'ymiş, Charlie Marvin Christopher Eola'ymış ve adam kendi eski kimliğini aslında satıyor. Orası güzel. İşte yani böyle birkaç kişinin aynı kişi çıkması, yani sürpriz sürpriz, aha tamam bu diyorsunuz o çıkmıyor, bu diyorsun o çıkmıyor, bu diyorsun o çıkıyor falan, böyle çok garip bir ikilem oldu. O yüzden özellikle sonlarda çok güzel toparlanmış. Hani bazı yerde durağan geçti ama sondaki bu işte kimin kim olduğu, onun bu falan bayağı şey. Ama şöyle şunu da söyleyeyim. Eğer böyle isim hafızanız yoksa ya da böyle bu ne bu ne bu kadar isim ne diyorsanız bu size aşırı sıkıcı gelebilir. Çünkü daha bahsetmedim bir sürü isim var. Hepsinin ayrı ayrı olaylarından bahsediyor. Hani Dory Patricelli'nin anılara gidiyor. Bunun anne babası hala kızların en azından cesedini bulalım, işte katilini bulalım diyor.
Bunun olaylarından bahsediyor. Catherine Gagnon'dan daha ayrıntılı bahsediyor. Hani çok fazla isimden, daha bir sürü polisin hayatından, bu araştırmada sadece Bobby Dodge ve Dee Dee. Warren yok. Bir kamyon dedektif var. Bunların hepsinin işte sorunları var. Birinin annesi hastanede, birinin bilmem işte eşi doğum yapmış. Hepsinde çok fazla isim var. Çok fazla olay var. Bu bazen yorucu olabiliyor. Hani eğer bu tarz şeyler hoşunuza gitmiyorsa kitap bu açıdan da sıkıcı gelebilir. Ama dediğim gibi polisiye seviyorsanız hani 10 üzerinden 6 ile 7 arasında bir puanı rahat rahat verebilirim yani. Hani seviyorsanız 7, daha bu işte isimler, işte konu sıkıcı geldiyse 6 verebilirsiniz ama 6-7 arasında gider. Dediğim gibi hani mükemmel mi? Değil ama kötü mü? Vasat mı? Vasatın da üstünde. Yani polisiye severlere tavsiye ederim. Onu kesinlikle söyleyeyim ama diğer türleri okuyanlara için bir şey diyemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.